Üç tane büyüklerde dört tane Avrupa şampiyonluğum var. Olimpiyat şampiyonluğum var. Cihan şampiyonluğum var.
Çocuklar, dünya çapında başarı göstermiş, madalyalar almış, İstiklal Marşımızı okutmuş çok ünlü bir sporcumuz var Amasya'nın. Tanıyor musunuz? Evet. Kim acaba? Mahmut Demir. Duymadım. Mahmut Demir. Tanışmak ister misiniz? Evet. O zaman, o zaman kim geldi biliyor musunuz? Kim? Mahmut Demir. Kim gelmiş? Mahmut Demir. Hoş geldiniz.
Maşallah. Siz beni mi davet ettiniz? Evet. Siz davet edersiniz de Mahmut amca, Mahmut abi, dede gelmez mi? Gelir. Nasılsınız bakayım?
Yüksek sesle duyalım.
Açabilirsiniz hemen. Açabilirsiniz.
Hediyelerinizi açabilirsiniz.
Açın açın.
Açın. Evet, bu kupalarla ne içeceğiz? Süt. Süt. Aferin size.
Bu miniklere bakıyorum bak.
Onlar hazırladılar burayı.
Ha. Siz böyle güzel yazılar yaptınız.
Bir çiftçi ailesinin evladıymış değil mi? Evet. Acaba ne ekip biçerlermiş Suluova'da? Suluova...
Film nereli? Amerika. Amerika dünyanın en büyük süper gücü değil mi?
Evet.
Ama Amasyalı, Sulovalı, Dereköylü bir çiftçi çocuğu Amerikalı'yı yendi. Bunu unutmayacaksınız. Demek ki neymiş? Kendimize güvenirsek, çok çalışırsak Amerikalı güreşçiyi de yeneriz. İngiliz bilim adamını da geçeriz. Ee, Küba'daki uzay bilimciyi de geçeriz. Bunun için ne yapalım?
Korkuyorum.
Hangi takım?
Hangi takım? Ben Türk milli takımlarının tamamını tutuyorum.
Çok güzel.
Türk milli futbol takımı, Türk milli basketbol takımı, Türk milli voleybol takımı, Türk milli güreş milli.
Ama o çünkü e, altı defa dünya şampiyonluğu vardı onun. Bir olimpiyat şampiyonluğu, bir ikinci.
Konu işliyorduk sosyal medyadan. Dedim ki çocuklar acaba Mahmut Bey bize döner mi? Bir yazalım mı? Bir mesaj atalım mı dedim. Tamam öğretmenim bir deneyelim dediler. Biz de hemen mesajımızı yazdık. Tam on iki dakika sonra Mahmut Demir bize döndü ve okulumuza, sınıfımıza geleceğimizi söyledi.
Şimdi adın ne senin? Ayaz, rüzgar gibi ayaz yaptı. Şimdi gel. Şöyle sen de benim gibi yap. Şimdi bir güreş konuşalım, tamam mı? Şimdi benim en çok yaptığım tek dalmaydı. Tek dalma da bu. Buradan çekiyorum, buradan çıkıp buraya dalıyorum. Bak bir daha yapıyoruz. Çekiyorum, itiyorum, dalıyorum. Böyle.
Hocam az bekle biraz.
Bugün minik yavrularımızla güzel bir gün geçirdik. Bu davetlerinden dolayı e, başta sınıf öğretmenimiz olmak üzere misafirperverliklerinden dolayı Sayın Okul Müdürümüze ve minik yavrularımıza bu güzel e, gün için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Minik yavrularımız ülkemizin geleceği. Kendilerinin gözünde e, vatan sevgisini, bayrak sevgisini zaten görüyoruz. Yavrularımızın bundan sonraki yaşantılarında bahtları açık olur inşallah. Kendilerine başarılar diliyorum.
Biz çocuklarımla Türkçe dersindeydik. Ders kitabımızda şöyle bir yazıyla karşılaştık. Dünya çapında başarı göstermiş ilinize ait bir sporcu tanıyor musunuz? Çocuklarıma bu soruyu sorduğumda hepsi birden, "Aa tanıyoruz öğretmenim tabii ki" dediler. Kim peki dedim. Mahmut Demir, milli güreşçimiz dediler. Aa dedim, tanıyor olmanıza çok sevindim dedim. Tanışmak ister misiniz Mahmut Bey'le diye sordum çocuklarıma. Hepsi birden evet diye bağırdı tabii ki. Ben de telefon numarası yoktu ama sosyal medyadan ulaşmak istedim. Gerçekten güzelce durumu anlattım sosyal medyadan Mahmut Bey'e mesaj olarak. Daha sonra şeyin farkına vardık ki on iki dakika sonra bize geri dönüş aldı, dön, döndü Mahmut Bey. Çok sevindik tabii. Sınıfımıza davet ettik. Geldi. Başarmanın ne kadar önemli olduğunu, İstiklal Marşımızın göndere çekilme, bayrağımızın göndere çekilmesini, İstiklal Marşı okumamızın ne kadar önemli olduğunu, milli sporcu olmanın ne kadar önemli olduğunu bize ve çocuklarıma anlattı. Çok mutlu olduk.
Bravo. Ben alkışlayıverdim de bardakları var bunlar.